Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 74. gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı dün Doğu Operasyon Bölgesi ile Donbas bölgesinde yaşanan çatışmalar hakkında bilgi verdi. Ukrayna ordusunun Donetsk ve Luhansk bölgelerinde Rus ordusunun 9 saldırısını püskürttüğü ifade edilen açıklamada, Rus ordusunun 19 adet tank, 20 adet zırhlı, 4 özel askeri araç, 7 adet çeşitli modelde aracın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Hava Savunma Birimleri tarafından Donbas hava sahasında Rus Hava Uzay Kuvvetleri'ne ait bir adet Mi-28N saldırı helikopteri ile 6 adet Orlan 10 insansız hava aracını düşürdüğü belirtildi. Doğu Operasyonel Taktik Grubu sorumluluk bölgesinde ise Rus ordusunun 7 saldırısının püskürtüldüğü ifade edildi. Çatışmalarda, 107 Rus askerinin öldürüldüğü, 8 adet tank, 1 adet BTR, 11 adet BMP, 4 adet MTLB, 5 adet AT ve 2 adet insansız hava aracının imha edildiği kaydedildi. Ukrayna ordusu ayrıca, İzyum yakınlarında Rus ordusuna ait 2 adet 152 mm 2S3 Akatsiya kundağı motorlu obüsü imha etti. Ukrayna ordusunun saldırıyı Batı ülkelerinden aldığı topçularla gerçekleştirdiği ifade edildi. Ukrayna birlikleri, Rus ordusunda Dağıstanlı Teğmen İlyasov Tamerlan, Özel Kuvvetler Keşif Grubu'nun komutanı Kıdemli Teğmen İlya İlyin, Dağıstanlı Teğmen Şaldin Dmitri, Kıdemli Teğmenler Makar Fadev ve Şivit Soleg'i etkisiz hale getirdi. İngiltere Savunma Bakanlığı, Ukrayna ordusunun Rusya'nın en gelişmiş silahlarına büyük darbeler vurduğunu söyledi. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından istihbarat güncellemesi adı altında yapılan paylaşımda, Ukrayna ordusunun Rusya'nın en gelişmiş tankı olan en az bir T-90M'yi imha ettiği belirtildi. Paylaşımda, T-90M 2016'da tanıtıldı ve geliştirilmiş zırh, yükseltilmiş bir silah ve gelişmiş uydu navigasyon sistemleri içeriyor. Yaklaşık 100 T-90M tankı, Ukrayna'da savaşanlar da dahil olmak üzere Rusya'nın en iyi donanımlı birimleri arasında hizmet veriyor. Tank savar silahlarına karşı koymak için tasarlanan sistemin yükseltilmiş zırhı, diğer kuvvet unsurları tarafından desteklenmediği takdirde savunmasız kalır. Ukrayna'daki çatışma, Rusya'nın en yetenekli birimlerinden ve en gelişmiş yeteneklerinden bazılarına büyük zarar veriyor. Bu çatışmanın ardından Rusya'nın silahlı kuvvetlerini yeniden oluşturması önemli ölçüde zaman ve masraf gerektirecektir. Rusya'nın kritik mikroelektronik bileşenlere erişimini kısıtlayan yaptırımlar nedeniyle modernize edilmiş ve gelişmiş ekipmanların değiştirilmesi özellikle zor olacaktır denildi.
Diğer yandan yaklaşık 100 Amerika Birleşik Devletleri askeri nakliye uçağı son 5 günde Polonya'ya indi. Amerika, Ukrayna'ya askeri yardımlarını artırarak devam ettiriyor. Öte yandan son günlerde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları tarafından ağır darbeler alan Rusya, çok sayıda insansız hava aracı düşürdüğünü açıklarken, daha önce düşürülmüş bir TB2 enkazını da yeniymiş gibi gösterdi. Rusya TB2 tarafından Yılan Adası'nda çıkarma gemileri ve hava savunma sistemlerinin vurulması sonrası Odessa kentine hava saldırıları başlattı. Odessa şehrine yapılan hava saldırılarında Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının da bulunduğu iddia edilen bir havalimanının vurulduğu öne sürüldü. Ancak, Bayraktar TB2'lerin bir üssünün olmadığı, Rusya'nın sürekli TB2 üssünü vurduğu yönünde algı yaptığı kaydedildi. Diğer yandan 30 Nisan ve 7 Mayıs arasında, Ukrayna ordusundaki TB2 silahlı insansız hava araçları, Yılan Adası'nda 9 Rus karatabanlı A2, at sistemleri ve gemisini vurdu. Ukrayna ordusu, adadaki Rus sistemlerini ve takviye gelen ekipleri başarıyla imha etti. Öte yandan Rusya tarafından Azov taburu askerlerinin teslim olduğu yönündeki açıklamaları yalanlandı. Ukrayna tarafından yapılan açıklamada, her iki tarafın da sivilleri tahliye etmek için Azovstal fabrikasının yakınındaki beyaz bayrağı kullandığı ifade edildi. Rus propagandacılarının Ukraynalı Mariupol savunucularının teslim olduğu iddiasıyla ilgili açıklamaların gerçeği yansıtmadığı aktarılan açıklamada, bazı internet kaynaklarına göre, Mariupol savunucuları beyaz bayrakla Rus ordusuna teslim oldu. Aslında her iki grup da sivil tahliye planını uygulamak için beyaz bayraklar kullanıyor. Bu sefer de her iki grup da vatandaşları Azovstal fabrikasının topraklarından tahliye etmek için bu tür bayrakları kullandı. Bu prosedürün dördüncü kez gerçekleştirildiğini belirtmek isteriz denildi. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Ukrayna'da yürütülen özel askeri operasyona ilişkin açıklamada bulundu. Konashenkov, gün içinde, Odessa bölgesindeki askeri havalimanlarında insansız hava araçları da dahil olmak üzere Ukrayna uçakları yüksek hassasiyetli silahlarla imha edildi. Harkov bölgesindeki iki tren istasyonunda bulunan Batı silahları ve askeri teçhizatı, İskender füzeleriyle imha edildi. Rusya Hava ve Uzay Kuvvetleri'nin yüksek hassasiyetli füzeleri, Ukrayna kuvvetlerinin ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı 42 bölgeyi ve 2 mühimmat deposunu vurdu. Rusya Hava Kuvvetleri, 26 Ukrayna askeri tesisini imha etti ve 210'a kadar milliyetçiyi etkisiz hale getirdi. Füze birlikleri ve topçular, Ukrayna'ya ait 31 komuta karakolunu ve 245 karargahı vurdu. Yılan Adası yakınında Ukrayna'ya ait savaş uçağı, 3 helikopter ve 2 insansız hava aracı düşürüldü dedi.
Öte yandan Rusya, Donbas'ın işgalini hızlandırmak için Suriye'deki askerlerini çekeceği belirtildi. The Moscow Times gazetesinde yer alan haberde, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Donbas'ın işgal edilmesini hızlandırmak için Suriye'den Ukrayna'ya asker transferini emrettiği kaydedildi. Rusya, daha önce Suriye'nin birçok bölgesinde paralı asker toplamak için merkezler kurmuştu. Diğer yandan Rusya'nın kuşattığı Ukrayna'nın Mariupol şehrinde Azovstal tesislerindeki tüm kadın, çocuk ve yaşlıların tahliye edildiği bildirildi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, yaptığı açıklamada, Mariupol'deki insani operasyon kapsamında Azovstal'daki tüm kadın, çocuk ve yaşlıların kurtarıldığını belirtti. Vereshchuk, devlet başkanının talimatı yerine getirildi, Azovstal'daki tüm kadın, çocuk ve yaşlılar tahliye edildi. Mariupol insani operasyonunun bu kısmı tamamlandı, ifadesini kullandı. Bu arada Ukrayna, Rusya'nın kuşattığı Mariupol şehrindeki Azovstal tesislerindeki savunucuların tahliyesi için bir misyon kurması konusunda sınır tanımayan doktorlara çağrıda bulundu. Ukrayna'nın geçici işgal altındaki topraklarının yeniden entegrasyonu Bakanı Irina Vereshchuk, sınır tanımayan doktorlar Ukrayna Ülke Direktörüne mektup yazdı. Mektupta, Azovstal'da kuşatma altındaki savunucuların tıbbi bakıma erişiminin olmaması ve fiziksel ve psikolojik durumlarının kötüleştiğine işaret edilerek bu durumun Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne aykırı olduğuna vurgu yapıldı. Sınır tanımayan doktorların çalışma ilkelerine atıfta bulunulan mektupta, Mariupol ve Azovstal'daki insanların tahliye edilmesi ve insan hakları ihlal edilen yaralılara tıbbi bakım sağlanması için bir misyon kurulmasına ilişkin çağrıda bulunuldu. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı'ndan, Barış Pınarı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldırı hazırlığındaki 11 PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Suriye'nin kuzeyindeki terör inlerini yerle bir etmeyi sürdürüyor. Barış Pınarı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldırı hazırlığında oldukları tespit edilen 11 PKK-YPG terör örgütü üyesi terörist etkisiz hale getirildi, ifadeleri kullanıldı.